Soralım bunu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın manda yoğurdu tarifi ve gençlere yurt dışına gidin imkan buldukça demesi muhalefet epeyce eleştirdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunlar gayet olağan e, açıklamalar mıdır? E, yoksa sizi de kızdırıyor mu? Merak ediyorum. Açık ve net etiketiyle lütfen izleyicilerimizin yorumlarını da alalım bu konularda.
Ben de Kübra Hanım o bitir.
Sayın Ilıcalı buyurun. Bir dakika, Nagehan Alçı bitirdi mi?
Ya evet, ben aşağı yukarı bunu söyledim.
Bu, bu akşam çok az konuştu çünkü Nagehan. Peki.
Kübra Hanım, o sorduğunuz soruyu mesaj yağıyor. <laughs> Cumhurbaşkanı'nın o ifadesini, yoğurtla ilgili ifadesini bir vatandaşın biri şunu yazmış sağ olsun.
Yoğurtla ilgili mi? Peki ne diyorlar?
Diyor ki ben bir hesapladım, o yirmi lira. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı sağlık konusunda bir de hani orada vatandaşı öneriyor. yirmi liralık bir maliyeti konuşuyoruz. Kişiselliğe girersek başka bir vatandaş vardır. Daha derin söylemiyorum. Gider çok lüks bir lokantada yer içer. Bunun bin katı olabilir. Burada yani bunu bir muhalefetin, yo yo İmamoğlu'na söylemiyorum.
İmamoğlu'na mı eleştiri oku? Değil mi?
Yani burada kişiselleştirme.
Peki peki. Ben şimdi ortalığı karıştırmayayım.
Yani şimdi bu, burada başka şeyler yersiniz.
Peki. Hı hı.
Pahalı bir şeyler içersiniz. Maliyeti daha muazzam olur. Burada bir muhalefet partisinin veyahut da işte Şaban Bey cevabı da verdi. Bu kadar bunu konu etmeleri çok acayip bir, yani beni de çok rahatsız etti. Neden etti? Çünkü siyasi partiler e, demokrasinin vazgeçilmez unsurları. Yani bir siyasi parti, Cumhurbaşkanımız mesela sağlığı için diyelim ki bir vitamin alsa, bir ilaç alsa, o ilacın parasını mı niye alıyorsun? Cumhurbaşkanı o zaman yirmi sene önce oturduğu evde niye oturmuyor? Yani işte Cumhurbaşkanlığının bir güvenliği, bir koruma sistemi var. Burada bulunanların hangisi yirmi sene içerisinde ben de aynı evde oturuyoruz, aynı arabayı kullanıyoruz. Belli bir şekilde bulunduğumuz ortama göre konumlarımız değişiyor.
Ben küçük bir şey eklemek isterim.
Yani bunları böyle bir mesele etmeyi anlamak mümkün değil. Cumhurbaşkanlığının nasıl bir kişi olduğunu vatandaş zaten anlıyor. Yani şu anda ben doksan dörtte belediyeye gittim. Tam da Ramazan ayı. Cumhurbaşkanı çıkar belediyeden, gider bir gecekonduya. Orada öyle Cumhurbaşkanı olmadığı için belediye başkanı koruma moruma devletin hani uygulayacağı bir sistem yok. Girer bir fakir evinde orada iftarını yapar. Erzurum'a gelir, konutları teslim ederken oradaki o gariban ailelere bizim de görmemizi istemediği bir takım hareketler yapar. Yani son derece doğal. Orada da tutuyor insanlarla, orada çiftçilerle güzel bir ortam. Bunu paylaşıyor. Tokat'a bir güzel bir havaalanı yapılmış. Bunu paylaşırken bunu söylüyor. Ama esas şöyle bakmak lazım.
Ama bu arada mesela İyi Parti lideri Meral Akşener diyor ki manda yoğurdunun kilosu yetmiş lira, yedi yüz gramlık Medine hurması iki yüz beş lira, kestane balı iki yüz elli lira, yulaf ezmesinin yarım kilosu on beş lira.
Hı hı. Tamam.
Neymiş şifaymış, bu şifa bir asgari ücretlinin hanesine nasıl girecek?
O zaman şöyle, o şöyle,
İşte benim bahsettiğim tam da bu. Sayın Akşener'i eleştiriyorum. Yani manda yoğurdu muhalefeti ya.
o zaman
O kadar çok daha farklı konularda e, yoğunlaşmak gerekirken son dönemde yüzde doksan ekonomi konuları üzerine bir muhalefet sergiliyor İYİ Parti.
bir tamamlayayım o. Meral Akşener Hanım Meral Akşener hanımefendiye sormak lazım ki hanımefendi siz öğlede yediğiniz yemekleri bir sayın, onun maliyeti ne? Akşamda yediğinizde bir sayın maliyeti ne? Sabah kahvaltısında ne yiyorsunuz? Hani bunun lafı olur mu? Cumhurbaşkanının bir kendisi için bir yediği çok da e, vatandaşla paylaştığı hiç lüks olmayan, ben de benim hanım da gidiyor manda sütü alıyor, yoğurdu mayalıyor, yiyoruz.
Lüks bir şey değil diyorsun.
Yani bunu bize bir bütçemize bir yük getirmiyor.
Afiyet olsun.
Yok, manda yoğurdu diğer yoğurda göre pahalı yani, onu hatırlatalım.
Sonuçta da faydalı. Şimdi, şimdi bakın Kübra Hanım, olay esasında o değil. Şimdi Tayyip Bey'in Tokat'ta bu lafı yaptığı zaman bir önceye bakalım. İki hafta önce, bir hafta önce ben de gün boyunca orada bulundum. Bir Çanakkale Köprüsü açıyorsunuz. iki yüz yetmiş kilometre saat rüzgar hızına göre hesaplanmış ve mühendislikte birçok en iyi simgeyi içinde barındıran, ben bir inşaat mühendisiyim, hani o konularda çok daha rahat bilgi verebilirim. Böyle bir sistem açılmış, oranın ekonomisine, orada aracı kullananlara getireceği katkılar dolarlarla, avrolarla bölge kalkınmasında ifade edilmiş. Peşine gelmiş Tokat Havalimanı'nı açmış. İşte dün Malatya çevre yolu, habire bir açılışlar var. Ya muhalefette, değerli muhalefet, size çok ihtiyaç var gerçekten de. Siz yani Cumhurbaşkanlığının yediği bir manda yoğurdunu eleştirerek mi biz size oy vereceğiz? Ya helal olsun ya. Bir yirmi liralık yoğurdu bak ne güzel yakalamış. Burada bizim bir proje bekliyoruz. Benim Erzurumluyum. Erzurum milletvekilliği yaptım. Tayyip Bey'in iki bin ikide geldiğinde o bölünmüş yollara Erzurum'dan, doğudan başladı. Niye siz o zaman yapmadınız? Niye o Karadeniz sahil yolunu yaptınız da bir Erzurum'a Ovit tüneliyle indirmeyi hiç düşünmediniz? Bolu tünelini bu kadar yıl beklettiniz. Yani demek istediğim şu, vatandaş bunu görüyor, yapılanları görüyor, hizmetleri görüyor. Muazzam.
Yani o hizmetleri, Çanakkale Köprüsü'nü gören vatandaş yoğurda takılmaz mı diyorsun?
Mesela ya yoğurdu, bir de yoğurdun neyine takılacağım? Şu anda yani vatandaş beni yanlış anlamasın, çok iyi bilir. Şu yirmi lirayı yani normal olarak bu yoğurdu sütünü hele alıp mayalarsan bunu herkesin yapabileceği bir şey.
Peki şu üniversiteli gençlere
Ben onlarla ilgili ben de söylemek
Üniversiteye gele,
imkanınız olursa
istiyorum.
üniversiteye, üniversiteye geleceğim.
dünyayı gezip görün demesi de eleştiriliyor.
Ben bir üniversite çok.
Çünkü hani euro dolar çok pahalı. Bugün bir hesap yapmıştı bizde Fatih Altaylı. En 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 düşük otuz bir bin lira küsüre geliyor böyle bir gezi.
Yalnız şimdi ben
Yani referans değil de örnek olarak söylüyorum.
Ben kırk üç yıllık meslek hayatımın sekiz yılı parlamento dışında üniversitede geçmiş. Üniversite hocası. Bir Tayyip Bey'in orada söylemek istediği de şu. Gidin yurt dışını görün.
Yurt dışını gördüğün zaman hem onu bir gözünde büyütmeyeceksin. Türkiye'deki olanları göreceksin. Olmayanları görüp gelip bunun üzerine çalışır. Ben bir üniversite gençliğinin yurt dışına gitmesi için birçok şeyler var. Karşılıklı burslar var. Burada dönüşümler var. Herkesin üniversitelerin belli bir kontenjanlarından yararlanarak gitmesi mümkün. Kendi imkanlarıyla gidebilir, gitmeyebilir. Herkes gidemiyorsa, Tayyip Bey ya bir yurt dışını gidin görün demişse bunu niye bunu ekonomiyle karşılaştırıyorsunuz? Siz kalkın şunu söyleyin değerli muhalefet partisinin yöneticileri. Türkiye pandemi sürecinde iki bin on dokuzda bir nokta sekizlik büyümeyi nasıl sağladı? Çin'le beraber dünya tamamen bir çöküş yaşarken bunu nasıl sağladı? Nasıl bu Çin'le Avrupa arasındaki orta koridoru harekete getirecek Marmara'yı, Bakü-Tiflis hattını nasıl yapıp da buradan o zaman işte yine Erzurum'dan örnek vereceğim. Erzurum'a niye sanayici gelmiyor? Niye sanayici? Şimdi geliyor. Buradan hızlı tren geçiyor. Buraya denize entegre edecek Ovit Tüneli, Zigana tünellerini yapmışım. Burada bu şeyleri geçmişte bölünmüş yolu Türkiye'de yaparken Batı'da yapmışlar. Buralarda talep az diye. E, talep nasıl olacak? Burada yapacak.
Reklama gitmem lazım.
Dolayısıyla vatandaş bu hizmeti görüyor. İnanın buradakiler okusam bayağı bir zamanınızı alır. Vatandaş hepsi çok Doğu Anadolu'dan daha çok Erzurum'dan geliyor bu mesajlar. Her yapılanlardan memnun. Reisimize Allah uzun ömür versin. Sağlık, afiyet içerisinde en güzel şeyleri yesin, bizlere de önersin. Ne güzel bir sohbet ortamıydı. Yani ben buradan yapacağım. Burada çok değerli bir kardeşimiz beraber aynı çatı altında on beş Temmuz'u da yaşadığım bir kardeşimiz var. Ya muhalefet proje üretse ya. Ben mesela muhalefet sadece kalkıyor eleştiriyor ya. Biz burada kalkınmaya yönelik, ekonomiye yönelik sosyal yardımı eleştiriyoruz. Şu kadar kişiye yardım etmişiz. Ya siz yardım etmeyecek misiniz? Buradan onu anladım.
Peki. Reklam.